Bugün Girne'ye yirmi dakikalık mesafede olan Lapta'yı gezdik. Dağ Laptanın en çekici özelliğidir. Bölge limon ağaçlarıyla doludur. Bu yüzden limon Laptanın sembolü olmuştur. Laptanın uzun sahil yürüyüş yolu Akdeniz'i kucaklarmışsınız hissi uyandırır.
Asya, geldik.
Geldik.
Dilerseniz sahil kenarındaki mekanlarda yemek yiyebilir veya bir şeyler içebilirsiniz. Lapta yürüyüş yapmayı sevenler için tam yeridir.
Bu gelmiş tam size ya. Ya.
Evet.
Evet.
Köpüş.
Köpüş. Nerede çıktı ya sahibimizden çıktı?
Köpüş. Dikkat et kızım. Dikkat et.
Lapta'yı gezerken bir şey dikkatimi çekti. Sokakta bizden başka kimse yoktu. Güzel yerler keşfettik ve yanımıza aldığımız kahvemizi, poğaçamızı güzel bir manzarada keyifle yudumladık. Kıbrıs'a gelirseniz Lapta'yı gezilecek listenize ekleyebilirsiniz. Biz Lapta gezimizden çok memnun kaldık. Yürüyüşümüzü yaptık, güzel kareler yakaladık ve Asya çok güzel zaman geçirdi.
Mavi.
Benimle yeni yerleri keşfetmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.